Evet arkadaşlar, bugün civcivlerimiz için ana kucağı yapacağız. Makinamız burada çalışıyor şu şekilde. Nem elli sekiz, ısı otuz yedi buçuk. Şöyle herhangi bir sorun yok. İçinde yumurtalarımız, görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Şurayı şu şekilde böyle cam tarzı bir şey yaptım. Gayet de güzel oldu. Şuraya havalandırma delikleri açtım dört tane. Aynı şekilde de burada da cam tarzı bir şey var. Buradan içeriği görebiliyoruz. Şu anda gözükmüyor ışık olmadığı için içinde ama. Şuraya bir tane derece sabitledim. İçeriden kapağı açmadan şu küçük camlardan bakabilmek için. İçi bu şekilde. Şuradan ışığımızı geçireceğiz. Burada termostatımız var. Şimdi termostat aldık. Prize bağlıyorum termostatı. Bağladıktan sonra şu duya bağlayacağım. Oradan da ışığımızı vereceğiz içeriye. Derecemizi ayarlayacağız. İnşallah güzel bir şeyler yapacağız hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, termostatı şu şekilde sabitledik. Şöyle. Şu kapağın içine düşmemesi için şöyle bir tutucu bir şey yapacağım. Şurada şu şekilde. Şöyle. Biz de şurada. Gayet güzel oldu ya.